Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Şimdi sabahleyin kalktık, yine camları açtık. Bir dedik video çekeyim. Epeydir video atmıyorum. Arkadaşlar, olmayan arkadaşlarım beni merak eder. otuz kişi, otuz, otuz, otuz iki kişi beğendiği için beni merak eder.
İyi mi yavrum? İyi miymiş yavrum?
<coughs> Açeliği aramadım. Daha hastalan, hastalıktan e, düzelmedik. Daha geçmedi arkadaşlar. Daha hastalığımız devam ediyor.
Ben de açıldı yavrum.
He, yok açeliği aramadım canım. Sabah sabah kalktım, camları dayadık. İşte sabah sabah dediğim yine öğleye doğru öyle olmuş.
Bak bu arada bir
Ondan sonra arkadaşlar ee, epeydir video çekemedim. Bugün bir sohbet videosu olsun. Bir şey videosu olsun sizlerle. Camları da dayadım şöyle. Biraz hava yumuşamış gibi sanki. Bizim hastalığımız sıcak gelince geçecek diye umuyorum. Evet, böylece oturdum buraya. Oo, buz gibi soğuk. Iıı, soğuk geliyor camdan. Neyse sevgili arkadaşlarım. Şey yapacağım. Dur başıma alayım şunu. Ya da dur omzuma alayım. Ay, şöyle. Ha. Omzuma alayım. Niye omzuma alayım? Çünkü boynum üşüyor. Arkadaşlarım, biz bir ay, iki aydır, bir senedir geniz akıntısı var. Birinci aşıdan beri desem, ondan önce de bir hafif vardı ama ondan sonra geniz akıntısı tetikledi arkadaşlar. Geniz akıntısı eşimde de bende de önce onda başladı. Durmuyor. Niye var bilmiyorum. Sonra benim e, damat gitti bir grip hastalığı getirdi. Yani o ne yapsın, çocuğun elinde değil ama e, korona mı bilmiyorum. Ağır bir gripti yani. Çok felaket üşümeyle ısıtmayla domuz gribi dediler. Doktora her gittiğimizde doktor domuz gribi dedi. Boynumu kapatayım şöyle. Ondan sonra doktor domuz gribi dedi. Bu domuz gribi <clears throat> geliyor. Antibiyotik kullanıyor, kullanıyor, kullanıyor. Sonra geri e, gidiyor, tekrar geliyor. Gidiyor, tekrar geliyor. Benim bir de mide reflüm azmış. Evde yarım bir Gaviscon şurup vardı. Onu içtiydim. Boğmaca gibi öksürüyordum. Geç şak diye durdu öksürüğüm. Ama hala geniz akıntısında böyle bir gıcık yapıyor. Böyle boğulacak gibi yapışıyor oraya, geçiyor. Bayağı azaldı. Şey, e, halsizlik oluyor. Böyle iş yapamıyorsun. E, şey yapamıyorsun. Bir şey yapamıyorsun. E, kalktım geçenlerde yine ev ocağı sildim, süpürdüm, zor zar. Toparladım yani. Ondan sonra elimden geleni yapmaya çalıştım. Gidiyorum bir arada bir mutfakları böyle şey yapayım. Eşim de yemek memek bir şeyler, kahvaltı mahvaltı şeylerini hazırlar. Sabahları o hazırlar, akşam ben. Genel itibariyle birbirimize yardımcı oluyoruz. Emekli olduğu için o da mutfakta çalışıyordu daha önceden.
Yapıyoruz işte. Benim belimde, belimde sakatlık var. Bel fıtığım var benim. Bir fıtığım vardı daha doğrusu. Çok ağırdı. Hiç yürüyemedim. Uzun bir zaman hep belim durmaksızın tutulurdu benim. Yürüyemezdim, kalırdım öyle. Yıllar yılı böyle çektim bu sıkıntıyı. Çok ağır kaldırdık demek ki. Kendimize dikkat etmedik. Belinize dikkat edin arkadaşlar. Ondan sonra saçlarımız da uzamış. Saçımı kesiyordum. Biraz dedim uzatayım. Şekilsiz olsun da toplansın. Üşüyorum artık. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ee, dedim ki bir dedim şöyle video çekeyim de dedim. Ee, şey yaptım gittim. Ee, ne derler, internet aldım. Kafam bile duruyor yani. İnternet aldım. İnternetim boşa gitmesin. Bir video çekeyim de kaldırayım atayım dedim şeye. İnternete. İnternette atayım işte, birkaç kişi var. Onlar için de belki siz görürsünüz. Kendinize örnek alırsınız. <clears throat> Kendinize dikkat edersiniz. Gıdalardan mı, bir şeylerden mi, nedense bu hastalık sürekli gidiyor, tekrar. Bütün insanlarda var, fark ettim de. Birçok birçok insanda aşağı yukarı <clears throat> yüzde yetmiş beş gibi böyle gidiyor geliyor. Amerika'da bacıma telefon ettim. Orada bacım var benim. Amerika'da yaşıyor. O, onda bile oldu yani. Onda dört beş günde atlattılar ama bizim yaşımızdan dolayı zor atlattı. Bir de çocuk hasta. Benim torun. Ciğerlerine inmiş tabii <clears throat> geniz akıntısı. Geniz akıntısı çok ağır geçiyor. Böyle bir şey. Allah bunu kim yaptıysa belasını versin. Normal grip eskiden hapşırırdık, tıksırırdık, iki üç günde geçerdi. Kendimize burnumuz burnumuz tıkanır, açılır geçerdi. Şimdi burun tıkanıklığı da öyle fazla yok. Acayip kuru bir şey. Geniz akıntısı var. Ondan sonra gece boynun boğazın terliyor. Sabah kalkıyorsun, bu sefer de gece üstümü değiştiriyorum. elli kere üstümü değiştiriyorum. İnce giyiyorum artık yani e, bazen böyle kazak giyip yatıyorum arkadaşlar. Bluzdan kazağla ki böyle kazaklı yatıyorum yani, giriyorum. Gece gidiyorum. Pijamaları attım yani. Donuyorum çünkü, üşüyorum. Şimdi üşümem geçti şükür de bir aydır <clears throat> bu hastalık bizi böyle perişan ediyor arkadaşlar. İşte böyle. Ben de dedim ki çekemiyorum dedim. Yani bir şey yapamıyorum. Hani bir e, yemek bir şeyler yapamıyorum. Bir faaliyette bulunamıyorum. Temizlik yaparken vallahi beş dakikada hızlıca yapmaya çalışıyorum. Yapıyorum, derliyorum, topluyorum, götümü oraya atıyorum, oturuyorum. Yani oturayım, bir an evvel oturayım diyorum. Hemen şuraya yatayım, oturayım diyorum. Böyle bir durumdayım. Yemeği yapıyorum. Öyle yani. Yemeğe de böyle her şeyi kazana dolduruyorum, pişiyor. Vallahi öyle yapıyorum. Öyle kavurayım, çevireyim yok. O kadar çabuk ki zaten bu aralar yine geri kilo almaya başladık bu yatmanın yüzünden. Hiçbir hareket edemeyince ne olacak? Kilo alıyorsun yani.
Yine bir iki kilo yine gelmiş. on kilo verdiydim, geri geliyor. <clears throat> Verince de şeker yükseliyor. Şimdi eşim de şey yapıyor, kahvaltı koyuyor, kahvaltı hazırlıyor. Sabah kahvaltısını hazırlar. Ben de şeyi hazırlarım. Gece işte biraz geç yattım. Yine e, film seyrettim arkadaşlar. Kafayı dağıtayım diye film seyrettim. Torun çok hastalanmış. Çok üzüldüm ona. Annesi acile götürmüş. Acilde çocuğa hava vermişler. Ciğerler neredeyse bronşit oluyormuş. Ciğerlerine kendi akıntısıymış. O kadar pis bir şey ki. Çocuk, çocuktan da sıyrılıp gitmiyor. Küçük çocuk. Bizden de. Semiha diyor ki anne sizden mi bulaştı? Kızım dedim getirme o zaman dedim. Hani ben öpmüyorum, pek sarılmıyorum, uzak duruyorum. Elimden geldiği kadar uzak duruyorum çocuğu da getirme dedim. Hani bizden bulaştıysa ondan bize bulaştı yani, bu kesin. Ondan babasından ona, ondan da bize bulaştı. Aslında öyle değil. Bu tazeliyor. Gidiyor geri geliyor. Gidiyor geri geliyor arkadaşlar. İşte durum böyle. Ha, bo- boynumu biraz sardıydım. İyi oldu. İşte böyle arkadaşlar. Geçen gün yine şeye banyoya gittim. Banyo falan şey yaparken baktım oralar sapsarı. Hiç umursamıyorlar. Çok vicdansız, terbiyesiz insanlar. Umurumda değil. Artık onlarla şikayeti zabıtalara söyledik. Bu üst taraf banyo akıyordu ya, zabıtalara söyledik. Hiç umursamadılar zabıtalar. Demek ki dilekçe vereceğim belediyeye. Onu da bir yaz gelsin de düzelek de götürek verek, ne yapak? Başka çare yok. Oraları öyle <clears throat> sapsarı olmuş. Komşu da adam değil yani. Adam olsa böyle yapmazdı. Vicdansız pisliğin biri. Bunu anladım yani. Böyle demek de ayıp bir şey ama işte ne yapayım? Yani iyi insan değil. İyi insan olsa öyle yapar mı? Ben ona kötü insan demiyorum. Sen madem öyle, sen de iyi insan ol. Pislik yapıyor bizi işte. Öyle diyeyim, ne yapayım? Bu da benim kötü sözüm işte. Arkadaşlar, hayatın, dünyanın ehvalı böyle. Dünyanın ehvalında bir de şöyle bir şeyler var. Türkiye'de acayip ağır pahalılık oldu. Maaşlar yetmiyor. İnsanlar perişan. Yağlar iki yüz lira oldu. Ondan sonra. Yani devlet yan tarafta Ukrayna savaşı var biliyorsunuz. Ondan mı oluyor? Ondan bizim ne alakamız var? Biz niye ekip biçmiyoruz? Bunu da anlamadım. Benzin çok felaket çıkarttılar. Benzinin, benzini alıyor ama bizde de var benzin, bizden de çıkıyor. Bu kadar aşırı fahiş. Niye oluyor? Hadi sekiz lira sekiz lira olsun da yirmi iki lira ne la? on dokuz yirmi iki lira. Her yerde artmış diyorlar da. Milleti böyle bir geriden bir gizli, gizli bir el böyle kas kas kavuruyor. Yani devletler de karşı çıkamıyor, hükümet de karşı çıkamıyor. Siyaset yapmıyorum ben vallahi. Ben sevmem öyle şey.
Yani bir gizli ev böyle kas kas kavuruyor yani şöyle sıkıyor bütün milletleri. Amerika'da da benzin fırlamış. Ondan sonra başka yerde bilmiyorum fırlak mı da Almanya'da şurada şurada. Onu bilmiyorum vallahi da fırlaktır. Neyse insanlar doğal enerjiye de yönelecekler. Geçer bugünlerde geçer ha. Bunlar öyle savaşıyor ya bunlar da çabuk şey diyecek. Ukrayna'yı madem geri ilha, ilhak edecektin, alacaktın. Niye bağımsızlığını verdin de insanları öldürdün de ey bir Rusya. Buna da kızıyorum yani. Madem vermeyeydin bağımsızlığını Ukrayna'nın, bağlı tutaydın. Hepsini dağıttın. Ondan sonra da şimdi geri toplamaya çalışıyorsun. Ne gerek var ya? Ne kadar açgözlüsün. Böyle şeyler, insanların ölmesi iyi bir şey değil ya. Bizim için de iyi değil. Hiç kimse için iyi değil. Milletin gözü doymuyor, doymuyor. Yalan dünyanın malına bir sığmıyorlar. Hiçbir yere sığmıyorlar. Koca Amerika tam yirmi dört saatlik yol Türkiye'ye. Ne işin var senin burada? Kocaman ülken bomboş toprakların. Ek, biç, ye. Zıkkımın dibini ye, ye. Ne burada şey yapıyor? Almışlar ele, girmişler yola. Ecik kuvvetli olan ötekini elini ayağını yemeye çalışıyor. İşte böyle durumlar. <clears throat> Şu Konya'ndaki komşu da gitti. Çok üzüldüm. Yenisi geldi. Yenisi o camlarını örtmezdi. Bu yenisi daha iyi örtüyor. Camlarını örtmesi iyidir. Perdesini kapatıyor yani. Onun açıktı cam açamazdım. Bu perdesini kapattığı için iyi oluyor. Öyle arkadaşlar işte insanlar yaşamaya çalışıyor. İnsanlar elinden geldiği kadar aziz Allah. Ha Allah da şahit. Ha. Elinden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama Allah çok lütufkar ve büyük. Çok büyük arkadaşlar. Yani lütufkar nasıl kar yağdırdı, nasıl yağmurlar yağdı ki bolluk bereket olsun diye. Elinden geleni doldurdu şöyle her tarafı. Yine yani o kadar lütufkar ki anlatamam. Bir, bir şey oluyor böyle bir daralır gibi hissediyorum. Bir bakayım darlıktan çıkıveriyorum. Rızkı ver, rızkı veriyor. Yani rızk, yani onun verdiği rızklar hiç tükenmez bitmez. Aslında insanların gözü tok olsa hiç bitmez. Mesela gidiyorlar bir yere ev yapıyorlar. Oralar deniz kenarlarına halk gitmiyor, yararlanmıyor. Milyonlar milyonlara pahalandırıyorlar. Terbiyesizler yani. Ne o kadar zam yapıyorsunuz? Normal yap tutun da insanlar alsın. Yabancılara bir ton yer satılmış. Yani bunlar hoş bir şey değil, güzel bir şey değiller tabii ki de. Evet arkadaşlar. Ben de bir evet diyerekten böyle videoları çekiyorum. Ha bu burada bizim Ha, gördünüz mü arkadaşlar? İşte bak. Ne kadar adam var ya, bina üstüne bina kondurmuş. Bu benim camım. Camımdan görünüyor. Bizim ev gölgede kalıyor. Akşama doğru bu taraf güneş alıyor. Eğri tutmayayım. Ha böyle işte. Öyle ezan ezan güzel güzel ezan okunuyor. Artık camı kapatayım, havalandı yeter. Ha, temiz hava. Aziz Allah da diyelim. La ilahe illallah. Arkadaşlar telefon tutucuya koyduğum için telefonum düştü demin. Geri topladım. Telefonu kırmayaydım. Bunu da zar zor aldım. Adam bana faturasını vermedi. İkinci eli sattı, faturasını vermedi. Böyle kaktırdı. üç bin lira paramı da aldı. Vermedi faturasını. Dürzü. Getireceğimiş de taşınmış da şurayı da kapatayım. Yatak odasının camını kapatayım. Şöyle açayım. Öyle işte. Ah, burada yatak odamın camı. Yatak odamın arkadaşlar, ben yatak odamı öyle şey gibi yapmıyorum. Ötekiler gibi işte. Benim yatak odam farklı. Şöyle. Hani süslü püslü değil. Güzel şeylerin, dolaplarım falan iyidir. Ama hep ilaç var bende. Benim şeylerimde millet şöyle koyayım bak göstereyim. Benim şeyimde hep ilaç. Çekmecelerim hep ilaç dolu benim. Bak ilaç dolu. Benim çekmecelerimde ilaç var arkadaşlar. Her taraf ilaç bizim. Öyle işte. Ya şükür kapıları mapıları sildiydim geçenlerde. Şimdi şey mutfak temizliği yapmam gerekiyor da. Şura yine niye yana gelmiş? Heh. Karanlıktayım. Zoom'u yana geliyor. Daha henüz tam öğrenemedim. Şu kare şöyle yapınca ha, ortaya getirdim. Zoom yana gelince öteyi beriyi herkesi yan çekiyor. Ne yapıyorsun Aliriza? Canımın içi. <laughs> Peki.
Gel aç.
Dışarıda bir ekmek yapıyor. Mis gibi koku geldi. Buradan mı geldi oradan?
Buradan yapıyor ne?
Ha, sen orada yapıyorsun ama çok orada pişmiş ekmek geldi.
Yufka esir.
Ha, mis gibi ekmek kokusu geldi. Ekmeği de çok fazla yiyince geliyorum geliyorum ha dur. Evet arkadaşlar işte böyle. Şimdi kahvaltısı bir beş dakikada kahvaltıda <laughs> kahvaltı ederken sohbet edek. Ya beyaz lahanadan da doğra. O lahana pek şey etmiyor. Kilo verdirmiyor. Onun için beyaz lahana da do- doğra. Sadece kırmızı lahana pek şey yapmıyor yani. Beyaz lahana sabah kahvaltısında salatasını yaparsam arkadaşlar çok iyi oluyor.
Biraz, biraz bana doğruya.
Evet, beyaz lahana da doğru yani, bunu koyma sadece.
Hmm.
Şöyle salata yapıyor. O yapıyor. Ben ben yapmıyorum.
Evet.
Genelde eşim yapıyor. Güzel yapıyor salatayı. Bizim bizimkiler güzel salata yapar.
Doğru, doğru, doğru ya, ya sanki.
<laughs> He.
He işte öyle. O da bir merhaba diyor musun? Ha şöyle.
Kulağına bizim
Bak bakayım. Merhaba de bakayım.
Merhaba efendim.
Evet işte böyle onunla beraber oturuyoruz. Yine bir kahvaltı yapıyoruz.
Ne yapacağız kahvaltı, kahvaltı yapacağız.
Kahvaltı yapıyoruz. Geç kalkıyoruz.
Kalkacağız şimdi doktora gideceğiz kahvaltı.
Evet, o doktora gidecek tekrardan. Çünkü geçmiyor. Ben de geçmezse ben de bir daha gideceğim. Başka çare yok. Ben biraz Gaviscon şurup vardı işte, onu alınca o yazdıracak. İkimize de yeter. Yazar doktor yani. Çünkü ne kadar az hasta biliyor benim şeylerimi. Ona yazarsa onun da midesi ağrıyor. Ben de onunkinden belki içerim bir iki kaşık. Hemşire ben de gidip yazdıracağım. Evet arkadaşlar işte böyle durumlar. Hayat böyle gelip göçüyor. Hastalıktan, bekirlikten.
Hep ne olacak işte.
Şimdi biraz daha iyiyim de sabah kalkınca bir başım ağrıdı, bir başım ağrıdı.
Ne kadar,
Ölüyordum.
ne kadar iyi yaşarsan o kadar işte. Ne olacak?
Yani başım çok ağrıdı arkadaşlar.
Hayat gelip gidiyor işte. Günler geçiyor vızır vızır.
Ya konuşur, doğru, haklısın. Gelip geçiyor günler. Hep aynı şeyler. Aynı şeyleri yapıyoruz, farklı sonuçlar <laughs> bekliyoruz. Yok, ben aynı şeyleri yapmıyorum artık. Dil öğrenmeye başladım. Bayağı ilerledim de şu hastalıktan dolayı kafa biraz <laughs> ağır alıyor. Yine de çatır çatır Arapçayı ezberliyorum.
Ya bu sene soğukta bir şey yapamıyorum ki. Dışarı bile çıkamıyorum.
Hmm.
Onun için.
Sanki kulaklar dolu gibi. Bakıyorum hiçbir şey yok. Geniz akıntısı durdu bende. Biraz durdu. Çok şükür Allah'a. Boğmaca gibi öksürüğüm vardı. Hiç durmuyordu. O da biraz durdu. Toruna çok üzüldüm işte. Torun çok hasta. İyi, biraz şimdi iyiymiş. Korkudan gidemiyorum da. Anne senden septi mepti der de bu sefer. Ondan bize septi. Aslında biz altmış yaşın üstündeyiz ama çocuk dayanamıyor.
Sen sormadın mı sana?
Hı? Sormadım ya. Sabahleyin aramadım. Rahatsız etmedim. Biraz da vakit geçtikten sonra ararım. Yatıyordur belki. Gece yatmıyorlar. Çocuk huzursuz oluyor. Yatmıyorlar işte. Böyle arkadaşlar işte. Bir dolandırdık evi. Bu video. Bugün yani video çekimlerinde her şeyin yemek olmadığını düşünüyorum. Yemek de gösteririz ama yani dertler, sıkıntılar bitmiyor. Yaşarken dertler, sıkıntılar bitmiyor arkadaşlar. Şimdi bu videoyu kapatacağım. Tekrar bir daha açacağım. Bu videoyu hoşça kalın diyeceğim. Tekrar bir ikinci video daha açacağım.
Ya yok
Sofrada bir şeyler anlatacağım. Ondan sonra iki videoyu birden atacağım arkadaşlar. on sekiz dakikayı geçmeyeyim. Ha, on sekiz dakika olmuş. Önce bir merhabalaştık. Şey yaptık, hal hatır ettik. Şimdi bu videoyu kapatıyorum. İkinci videoyu açacağım.
Sıkıntı bitmez. Ya, yaşadı.